Abdulkadir Selvi'den olay Sedat Peker iddiası.
İttifakında birkaç belirsiz nokta var. Ama her halükarda kendisi ortak aday gösterilirse gösterilir, gösterilmezse bunu zorlayacağını
Sedat Peker'i kim kullanıyor? Abdulkadir Selvi, Sedat Peker'in son günlerde tartışma yaratan açıklamalarını ele aldığı yazısında Peker'i orada koruyup konuşturan on beş Temmuz gecesi Erdoğan için ha düştü ha düşecek diye takip eden Birleşik Arap Emirlikleri'nin veliaht prensi olmasın iddiasında bulundu. Hürriyet yazarı Abdulkadir Selvi, son olarak İçişleri Bakanı Süleyman Soylu hakkında iddialarda bulunan organize suç örgütü lideri Sedat Peker'e ilişkin olarak Peker'i orada koruyup konuşturan on beş Temmuz gecesi Erdoğan için ha düştü ha düşecek diye takip eden Birleşik Arap Emirlikleri'nin veliaht prensi olmasın dedi.
Bundan daha çok alacağı var. Ben biriyle diyalog kurmak istediğimde eşraftan birine,
Selvi, Amerika Birleşik Devletleri'nde Biden kazandıktan sonra iki bin yirmi üç planını devreye soktular. Biden ne demişti? Erdoğan'ı darbeyle değil seçimle değiştireceklerini söylemiş, bunun için muhalefeti destekleyeceklerini ifade etmişti. Biden aslında bir itirafta bulundu ama bir şeyi eksik söyledi. Darbeyle devirmek için de uğraşmışlardı ama başarılı olamadılar. on beş Temmuz'da Biden, A B D Başkan Yardımcısıydı. Darbe girişimini bilgisayar oyunu zannettiklerini söylemişti. Şimdilik iki kılavuzları var. Biri Cem Uzan, diğeri Sedat Peker ifadesini kullandı. Selvi, mafya denilince akla gelen her şey var Sedat Peker'de. Bir mafya liderinin iddialarını doğru kabul edip mafya ile mücadele edenleri mi suçlayacağız?
bundan daha çok alacağı var. Ben biriyle diyalog kurmak istediğimde eşraftan birine söylersin.
Sedat Peker orada bir gün dahi kendi imkanlarıyla bulunamaz, tutunamaz.
G T Spor'un başkanına söylersin.
Daha da önemlisi Sedat Peker orada kendi adına iktidara bu savaşı açamaz.
Derim ki bu arkadaşa söyler misin bizimle gel bizim.
Orada bir istihbarat servisinin desteğiyle korunur ve bir istihbarat servisinin planları doğrultusunda konuşur. Peker'i orada koruyup konuşturan on beş Temmuz gecesi Erdoğan için ha düştü ha düşecek diye takip eden Birleşik Arap Emirlikleri'nin veliaht prensi olmasın. Yapılacak olan şu: Sedat Peker paketlenip Türkiye'ye getirilmeli ve yargıda hesabı sorulmalı. Akparti, Sedat Peker'le başlatılan yeni kaset sürecini ciddiye almalı dedi.